Bu spagetti çok lezzetli.
Kral Caillou, kötü haberlerim var sana.
Neymiş o? Orada bak, gökyüzünde dev bir cisim gördük. Belki bir kuştu o.
Bir ejderha gibi gözüktü.
Bir ejderha. Bize doğru geliyor.
İşte orada.
Yeşil ateş çıkaranlardan. Nasıl yenebiliriz onu? Bayağı zor olacak. Ejderhalar çok kızgın ve oldukça açtırlar. Ne yiyorlar peki? Oyuncak ayı ve spagetti. Oh hayır! Gidip Lord Teddy'yi de Eliz'e saklamalıyız. Orada güvende olur. Bak, yine gözüküyor.
Bize saldırmak için hazırlanıyor.
Çabuk, herkes kılıcını ve kalkanını alsın. Hadi. Hazır mı herkes? Hazır.
Hazır.
İleri! Bizi korkutamazsın. Git buradan. Spagettini başka yerde bul.
Hey, neler oluyor?
Ejderhayı korkutmaya çalışıyoruz.
Caillou, zavallı Gilbert'a bakın. Bayağı korkmuş görünüyor. Bence o sizin oyun oynadığınızı anlayamıyor.
Ama o ejderha anne. Teddy'yi ve bütün spagettimizi yemek istiyor.
Bir fikrim var. Bence Rexy'ye size ejderha ile savaşmak için yardımcı olmasını sorun.
Bu harika bir fikir anne.
İşte Rexy ejderhayı daha kolay yenebilir.
Oh hayır, bu ejderha daha da büyükmüş.
Ve çok güçlü.
Dikkat et Lord Teddy. Seni yemeye çalışıyor.
Lord Teddy, bizi kurtardın. Başardık. Lord Teddy ve spagettimiz güvende.
Bence siz cesur şövalyeler bir ödülü hak etti.
Sağ ol anneciğim.
Bir ejderha daha.
<laughs> Bu Gilbert. Ve o çok iyi huylu bir kedi. Öyle değil mi Gilbert?
Ve bak, o oyuncak ayıları değil, dondurma yemeyi seviyor.
Bugün Caillou ve Clementine'ın oyun günüydü. Kalenin kral ve kraliçesi oyununu oynuyorlardı.
Merhaba, ben Kral Caillou. Senin adın ne?
Ben Kraliçe Clementine. Çok memnun oldum Kral Caillou.
O kutular ne için babacığım?
Komşumuz Bay Daniels evini taşıyor. Biz de ona bu kutuları ödünç veriyoruz.
Caillou kutuların inşaat bloklarına benzediğini düşündü.
Buldum. Niye kendi kalemizi inşa etmiyoruz?
Bu harika bir fikir Caillou. Sen kral olursun, ben de kraliçe olurum.
Ben duvarları yapacağım.
Ben de kuleyi yapacağım.
İşte kalemiz tamamlandı. Asma köprüyü indir Clem. Vay, burası çok büyük. Merhaba Kraliçe Clem.
Merhaba Kral Caillou. Kulenin tepesine çıkalım mı? Oradan bütün krallığı görebiliriz.
Olur.
Wow! Çok yüksekteyiz.
Kulenin tepesindeyken Kral Caillou ve Kraliçe Clementine kilometrelerce mesafeyi her yönden görebiliyorlardı.
Bu çok harikulade.
Bu gördüğüm en iyi krallık. Hadi gidip tahtlarımıza oturalım.
Taht odasına girdiklerinde Kral Caillou ve Kraliçe Clementine orada başkasının oturduğunu görünce çok şaşırmışlardı.
Hey, orada oturamazsın. Tahta sadece kral ve kraliçe oturabilir.
Ben kraliçe, ben kraliçe.
Oo, <laughs> senmişsin Rosie. Rosie, sen kraliçe değilsin. Clementine kraliçe.
Tamam Rosie. Sen de prenses olursun. İşte. Güzel.
Olamaz. Kalemiz saldırı altında. O bir dev.
Hadi, oyun vakti bitti. Şimdi bu kutuları Bay Daniels'a götürmemiz lazım.
Ama kral ve kraliçe oynuyorduk.
Sorun değil Kral Caillou. Bay Daniels'ın işi bitince oynaman için sana geri getireceğim.
Yay!
Caillou kral olmayı çok sevmişti ve arkadaşlarıyla yeni bir kale yapmak için sabırsızlanıyordu. Caillou ve annesi bugün bahçede çalışmayı planlıyorlardı. Neye bakıyorsun Caillou?
Burada bir tırtıl var. Kocaman yaprakların hepsini yiyor anne. Ve o hala küçücük bir tırtıl.
Evet, şimdilik küçük bir tırtıl ama o tırtıl çok yakında bir kelebeğe dönüşecek. Bol bol yaprak yiyerek büyümesi gerekiyor. Caillou tırtıla yakından baktı. Tırtıl çok küçüktü. Nasıl kelebeğe dönüşeceğini hiç anlam veremiyordu.
Ne yapıyorsun Caillou?
Caillou'nun arkadaşı Sarah bahçe çitinin arasından ona bakıyordu.
Bu küçük tırtıla bakmaya çalışıyorum. Ama daha çok küçük. Benim büyütecimi kullanabiliriz. O nedir? Büyüteç kullanma amacımız gözle zor görünen çok küçük şeyleri büyütmektir.
Caillou büyüteçten baktı ve kahkaha attı. Sarah'nın yüzünü çok daha büyük görüyordu.
<laughs>
Caillou tırtıla büyüteç ile bakmayı çok sevmişti. Tırtılın bütün ufacık ayaklarını görebiliyordu.
Bir fikrim var. Hadi şimdi orman kaşifi olalım.
Caillou bunun çok iyi bir fikir olduğunu düşündü. Elleri ve dizlerinin üzerinde keşfe başladı.
Wow! Aa, büyük bir orman canavarı.
Caillou o kocaman kelebeğe yakından baktı. Rengarenkti.
Bir kuş kadar büyük. Çok ama çok yaprak yemiş olmalı.
Caillou kelebeği biraz daha izlemek istiyordu. Ama kelebek uçup gitti.
Geri gel kelebek. Olduğun yerde orman çok daha yoğun. Biraz zor geçeceksin Caillou. Öyleyse o zaman ben de alttan giderim.
Caillou eğilebildiği kadar eğildi ve bahçenin içine doğru sürünmeye başladı. Caillou uzaktan tekrar o kelebeği gördü. Derin bir uykuda olan vahşi bir aslanın üzerine konmuştu.
Aslanı uyandırmamak için çok dikkatli olmalıyız. Oh hayır!
Aslan kükreyerek uyandı ve kelebeği korkuttu. Korkan kelebek ormanın derinliklerine doğru uçup gitti.
Yakalayacağım seni kelebek.
Bir anda duyulan gök gürültüsü Caillou'yu korkutmuştu ve küçük kelebek de ürkmüştü.
O neydi öyle?
Caillou çok ama çok korkmuştu. Ormanın içinden hızlıca koşarak kaçmaya başladı.
Sarah! Sarah! Anne, Sarah! O yüksek sesi duydunuz mu?
Merak etme Caillou. O gök gürültüsüydü. Bize yağmuru haber veriyor.
Ama o benim kelebeğimi kaçırdı.
Önemli değil Caillou. Bak bu sabah gördüğümüz tırtıl kendine koza yapmış. Annesi Caillou'ya içinde koza olan bir kavanoz gösterdi. Caillou büyüteci kullanarak ona yakından baktı.
Koza ne anneciğim?
Tırtıl kendine koza yaptığı zaman demek olur ki o bir kelebeğe dönüşüyor.
Wow! Demek ki yakında benim de bir kelebeğim olacak.
Wow Caillou, bu harika.
Caillou ormanı keşfedip kelebeklere bakmaktan çok keyif aldı. Koza açıldıktan sonra kelebeği ile oynayacağı için çok sabırsızlanıyordu. Bugün Caillou, annesi, babası ve Rosie ile beraber evcil hayvan çiftliğine gelmişti.
Korkma Rosie. Koyunlar iyidir, yumuşacık ve sevecenlerdir. Gördün mü? Ew, keçi öpücüğü. <laughs> Sağ olun. Hey, git buradan. Bızla, git kendi dondurmana kon. Aha, aha, aha.
Niye ağlıyorsun Caillou? O dondurman mı düştü? Önemi yok. Hemen yenisini alabiliriz.
Dondurmadan dolayı değil. Burnum çok acıyor. Aç gözlü arı soktu beni.
Aa, canım benim. Tamam bak, bu şimdi iyi gelecek.
Niye? Ama niye beni soktu arı anne?
Belki senin ona zarar vereceğini düşündü Caillou.
Gerçi kovarken vurdum ona. Çünkü dondurmamdan yiyordu.
Caillou, arılara vurmamalısın. Arılar çok önemli canlılardır. Hadi takip edip nereye gittiğini görelim.
O onun evi mi?
Evet öyle Caillou. Arıların evine kovan deniyor.
Bir tane arı için çok büyük bir evmiş.
Aslında binlerce arı yaşar kovanın içinde. Dikkatle dinlersen duyabilirsin.
Sanki uçak sesine benziyor. Peki onlar ne yapıyorlar?
Bitki özü topluyorlar, bal yapabilmek için. Arılar tatlı şeyleri çok severler.
Dondurma gibi mi?
Aynen öyle. O arı seni incitmek istemedi. Sadece dondurmanı paylaşmak istedi.
Arılar lütfen demeyi öğrenmeli.
<laughs> Hadi gel. Seni neşelendirecek şeyi biliyorum ben.
Bak, at kardeş.
<laughs> Benziyor Caillou ama o bir eşek.
Affedersiniz, biz eşeğinize binebilir miyiz?
Tabii ki.
Vay, çok yüksekmiş.
Alın, bunları takmanız lazım. Kardeşini sıkı tut Caillou. Aman ha, düşmeyin sakın eşekten.
Vay, ikimizi de taşıyabilecek kadar kuvvetliymiş demek.
Aynen öyle. Küçük olsalar da eşekler çok kuvvetlidir.
Benim gibi.